Evet. Sanayi günlükleri bir. Arabanın ön taraftan gelen seslerine istinaden şuradaki, bunlara kabin takozları diyorlar. Onların bağlantı yerlerindeki çatlaklar şurada, şurada, şurası, şurası. Ondan sonra geliyor sileceğin altında, şurada geliyor. Şöyle, şurası yukarıya doğru gidiyor. Oradan geliyor. Şurası kopmuş. Takozlar zaten patlamış. Şuralar. İşte öyle. Arabanın yani Abbas'ın ciğerini sökmüşler. Böyle. Baskı balata da bitik diyor usta. Egzoz, manifold, şaft. Ondan sonra geliyor böyle. Evet, bu da ciğerimiz. Motor. Şu arkadaş. Şöyle üç bin motor. Üçü de burada, üç bin idi. Durum bu. Baskı balata dediğimiz yer şu kısımda oluyor, tamam mı? Ön tarafta. Şunun içinde. Şanzıman. Vites değiştirmeler şuradan yapılıyor. Şanzımanımız burada. Bu diferansiyele bağlanıyor. Priz direkt. Böyle.